Selam arkadaşlar. Bugün de geldim. Ee, bahçeye indim. Geçen Çinlilerden almıştım. Onlar geldi de çabuk çabuk ekeyim dedim. Şöyle kasa hazırladım. Attırdım böyle kasanın içine sık sık. Ee, iyicene ilgilenemeyeceğim onlarla. Daha diğerlerini saksılayamadım. İş olsun arkadaşlar, işte alıyoruz böyle. Allah hayrını göstersin. Önemli olan o. Şunu bir değişik isimle aldım ama bildiğin Richard. Bilmiyorum artık. Ee, bu Çinliler insanları çok yanıltıyor. Çok dikkatli alım yapmak lazım. Zaten çok istediklerimizi yoğunluktan alamıyoruz. Neyse böyle işte. Uzun süre bir alışveriş düşünmüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Çok hoşuma gidip cezbolmazsam. Öyle. Böyle attım kasalara da. Dedim hadi bir video çekeyim dedim. Fırsattan istifade. Şöyle işte şu anda güzeller ama kesinlikle e, soğuk olmadan eh, Çinli de alınmaz. Çok çabuk renkleri açılıyor. Geçen yıl Mart'ta aldıklarımın renkleri o kadar güzel kaldı ki o yazın bile geçmedi. Ben çok kalın örtüler örttüm. Ondan sonra geçti. Yani güzel şeyler şunlar. Şu küçücük bu ayınayım almıştım, ondan kırılmış. Ondan sonra almışım işte. Böyle alıyoruz. Neyse şöyle iki kasa çıktı. Çok fazla almadım bu sefer. Bu sefer az aldım. <laughs> Şükür az aldım bu sefer. Ee, zaten yerde yok, bir şey de yok. İşte çok. Bütün burası zaten darma duman. Bir gerginim, bir gergin. Arkadaşlar çiçek ayıttırıyorlar. Ondan sonra e, yok Çinli aldık da çok tuttu da yok öyle de yok böyle de. Artık yani bu tip insanlardan gerçekten tiksiniyorum. Gerçekten. Yani insanın iyi niyetini sömürmek budur. Hani şimdiye kadar çok rastladım da şimdi bir olay yaşadım. O beni gerçekten böyle hem üzdü hem kırdı. E, kendimi çok salak hissettirdi bana. Yani ben hiçbir zaman iyi niyetimi istismar eden hiç kimseyi affetmedim arkadaşlar. Bana öyle insanlar lazım değil. Lazım değil. Öyle saygısı olmayan insanlarla benim işim olmaz.
Bu kadar yani. Hele de bunu da satış yapanlar yapınca gerçekten kaldıramıyorum. Hani normaller yapıyor, ediyor. Ee, yayında e, aldım aldım deyip <laughs> geçen yayında alan çıktı. Başka hesap açmış, sahte hesap. Yani arkadaşlar bunlara rastlıyoruz, onlara gülüyorum da. Ama gerçekten ı-ı, bu bu kadarı ağır oldu yani. Böyle bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bakın şuraların her yer dağınık. Bu taraf her yer. Şunlar ekilecek, atmışım buraya, sökmüşüm kasalardan. Şöyle bir bebeklerime bakalım da bir sulama yapacağım. Çok kurumuşlar. Bunları geçen söktüğüm kasadan çıkanlar, topraklar nasıl kurumuş. Ee, şunlar bebekler hep otlanmışlar. Şimdi iyicene bir onları sulayayım güzelcene. Ee, burada yeni dizdiklerim, ettiklerim. Bakalım baharda nasıl olacaklar. Bakın şurada da bir şey, bu çok sulamakta. Bunu gitmiş ama dökülen yapraklar <laughs> yerinden verir. Neydi bunun adı? Bu yayında çok sattım. Bundan da koca bak dünya kadar vardı. Hepsi ziyan olmuş, elden geçecek. Şu taraf otlanmış. Ay şurada nasıl güzel olmuş. Annem, işte bunları görünce keyfim geliyor. Yoksa aşırı sinirliyim. Çok sinirliyim. Bende de öyle bir deli damar var ki. Ee, bilemezsiniz yani. O damarım tuttu mu benim? Yani arkadaşlar saygısızlığa gelemiyorum. Gerçekten. Yani saygısını yitiren toplumlar yok olmaya mahkumdur. Mahkumdur. Yani bunu idrak edemiyorlar. Bilmiyorum insanlar niye bu kadar şey düşüncesiz oldular bilemiyorum. Ay çok güzel de insanlar var. Ay iyi ki varlar. Benim iyi kilerim. Onların bir tane arkadaşlar. Gerçekten sözlerinin eri, ne güzel insanlar var diyorum ya. Yüzde seksen güzel. Yüzde yirmilik bir kesim var. Ne kalite var, ne edep var, ne haya var. Ama yüzde seksen çok güzel. Hepsi benim bir tanelerim onlar. Onlar benim güzellerim. İyi günde, kötü günümde yanımda olanlar. Ay aldıkları çiçek için bile helallik isteyenler. Allah'ım yoruluyorsun, hakkını helal et diyen insanlar. Hepsinden Allah razı olsun. Allah onlara kalpleri gibi en güzelleri versin inşallah. Herkes ektiğini biçer.
Yani bize bir şey olmaz. Siler atarım. O kadar. Bize bir şey olmaz arkadaşlar. Allah iyilerle karşılaştırsın. Buralara da ayuneyim ekmiştim. Bak şu küçük olanlar nasıl şey oldular. Ee, bir de lodostan iyicene bit moduna girdiler. Şimdi bunları bir güzelce sulayayım. Bakayım hele. Ay köklenmişler. Annem severim ben sizi. Oy benim güzellerim, benim enerji depolarım. İlaca gerek yok. Neşeyi istiyorsanız her zaman diyorum. Toprakla uğraşın. Bütün stresinizi atar. Bak ben öyle atıyorum. Neyse bugün sinirliyim ama şimdi birazcık sulamamı yapayım. Biraz kızlarımı seveyim. Neşem yine gelir geri. Böyle işte bunları dikmiştim. Bunlar da bayağı, bunlar iyi kabarmış. Lodos da böyle işte. Aslında şu bebekleri hep nemli olması lazım da. Şimdi böyle oldu. İşten ilgilenemedim. Burada da bayağı bir kasa. Bunlar daha bir tık büyük boylar. Ee, kestiğim çelikler. Bahara güzel türlerimiz olacak arkadaşlar İnşallah. Bak şurada bir tanesi gitmiş mi, ne olmuş? Aa, bir garip olmuş bu. Niye böyle olmuş? Bu tür bir değişik bir türdü. Ee, şey çıktı biraz. Nazlı galiba ama şurayı da salyangoz mu yemiş? Allah Allah. Neyse şöyle sokturalım üstten. Yaşam mücadelesi veriyor. Bunlar güzel. Bunlar iyi. Sık sık ekince işte biraz daha büyüyünce onları seyreklemek lazım. O da yer. Sığacağız bir yerlere. Burada da bu Greenwich diye aldıklarım var. Ee, bundan iki tane almıştım. İ-, iki saksı. Onları hep kestim. Şu önde daha değişikler var. Çok bayağı bir tür var arkadaşlar. İnşallah baharda güzel olacağız. Oh, şöyle büyüsünler iyicene. Buraları da toparlayayım. Şuralara ektim attım bakın. Bunları ektim ektim böyle, buradakiler o elime gelenler, kedilerin kırdıkları. Böyle sıkıştırıyorum çabuk çabuk, ondan sonra düzenliyorum. Şimdi kargolarımı yollayayım hayırlısıyla da buraları bir güzel yoluna yordamına koyarım inşallah. Kış moduna gireriz. Ay, Sinirden var ya sırtlarım geriliyor. <laughs> Ay çok manyağım ben. <laughs> Ay. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Vallahi. Böyle işte arkadaşlar. Bu yüzümü de gördünüz. <laughs> Bu yüzümü de gördünüz. Yani. Ben haksız işlere gelemiyorum. Buradakiler ayı bayağı otlanmış. Şu otları alayım. Yarın da bakayım yolcuların videolarını çekerim inşallah evden. Nasıl yapacaksam yerden çekim yaparım size, görürsünüz çiçeklerinizi. Şimdi biraz daha çıkacak var yukarıya. Onları da sulamadan sonra toparlayayım. Hepsini hallederiz Allah'ın izniyle. Allah sağlık versin. Sıhhat versin inşallah. Şurada da bir tane bak seviliyor böyle pembe olunca. Bakayım dur. Niye denk getiremedim ben şunu? Heh. Allah Allah. Ha şurada bak. Bu da veryatelerden. Hadi inşallah olurlar. İnşallah olurlar arkadaşlar. Baharda YouTube'a daha bir ağırlık da vereceğim de. Bakalım. Belki oradan da satış yapabilirim. Nasip. Her şey nasip. İşte ise bol bol video çekeriz o zaman. <laughs> Bir bahaneyle. Böyle. Buraya da şeyleri kesmiştim. Gloryaları. Bu Glorya'yı çok seviyorum ben. Yaprakları da attım. Bak bebeklenmişler hepsi. Hepsi de su istiyor. Bunlar da özel işte kızlar. Gerçi ben de sıradan tür çok az. Şuradakiler olmamış mı? Susuzluktan bir iyicene kurumuşlar. Bu kasa bir güzel olmamış sanki. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Ay Paraguayense veryateler. Bakar mısınız? Ondan çok attım. Gerçekten e, şeylerini aldığı zaman çok güzel oluyor. E, rengini aldığı zaman e, çok seviyorum onu. Şey, renk almasa da güneşte kalan da zaten kanlı kanlı oluyor. Şu P H diyorlar ya, ona benzetiyorum yani. Bildiğin onun gibi oluyor. Ama bunlar niye böyle olmuş? Neyse ben şimdi sulayayım arkadaşlar. Haydi görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.